Ha.
Heh, başladı.
Kralınız geldi. İtaat
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
edin.
Talha Yaşar diyor lan.
İzle. Kralınızın önünde eğilin.
Tabii efendim.
Bugün asfaltta ağlatacağız. Alo.
Bana ne amına koyayım?
Kanka takımla konuşsana bir sesli sohbeti. Bakalım iş yapacaklar mı?
Anne. Dur. Anneni sikliyorlar.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Aa!
<laughs> 6 saat boyunca geçmiş olsun. Oğlum adam zincir set aldı amına koyayım.
Kanka tek sıkıntı o mu yani? Şu B'de bak bir.
<laughs>
Orta yol çek.
İstemiyorum lan amını siktimin çocukları.
Fakir alın evinizi şımartın.
Sen bilirsin prenses.
Ha tamam, Allah'tan 5 saat 59 dakika geçmiş.
Senin kafanı sikeyim.
Geçmemiş. Bir dakika geçmiş.
Kalmış.
O kadar kalmış.
Ha. Oğlum bugün size asfaltta ağlatacağım. Neyse gidiyorum beyler. Şu B'de bak amına koyayım.
<laughs> Tamam dur dur. Yavaş ol yapacak eminim. Bak.
Siz bana itaat etmediniz.
Düşündüğümü yapma. Yapma düşün. Yap lan. Yap yap.
Bekle oğlum biraz daha ilerlesin.
Ne senin de işinde var. Tamam.
Amına koyduklarım.
Helal. Helal. Kanka geri dönebilirsin ateş topuyla. Çok zorlama. Ölme. Tamam. İkisini de kesersin lan sen. Helal. Hadi. Lan nasıl düşmedi? Helal. Az siktir. Az siktir.
Yalanlar basittir.
Kanka. Kanka ateş topunu mutlaka şey öleceğin zaman kullan. Helal. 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 Helal aslanım.
Baba sana ne olmuş baba?
Süpersin lan. Adam var.
Al, ananı sikeyim 6 zümrüt.
Derdim olsun, kadehler dolsun, ben kaybederken Azrail'si dursun. Hop. Kanka bunlar
<laughs>
Enayi Z X 31. Deniz benden önce çıkarsa orospu çocuğu. Emirhan benden sonra <laughs> çıkarsa orospu çocuğu. Beyler kralınızın önünde eğilin. Eğil. Evet evet.
Başlattın değil mi videoyu?
Başlattım oğlum. Uy, sü ne oldu, ne oldu? <laughs> Oğlum hangi tuşta amına koyayım dans etme tuşu? Heh.
J mi?
Fortnite'da.
<laughs>
İnanmıyorum altın. İnanmıyorum, bu bir pasta. Ah, reisler. Ananızı sikerim.
Sana kaç tane zümrüt lazım lan dur. 6, 12 tane zümrüt lazım sana.
12 nedir amına? Oğlum o zümrütü ellersen ananı ellerim.
Oğlum
Hı.
helal 3.
Kankam.
Aldın. Aa, hayır yapma sakın. Ateş topun da var. Hayır. Aa! Helal. Helal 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 helal. Kaç beyze beyze kaç beyze kaç beyze kaç. Adam var.
Hepimiz kardeşiz.
Ateş topunu kullan.
Irkçılık yapmayın. Bizimki canını azalsın.
Dur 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 dur. Ateş topunu at adama ateş topunu at. Tamam oh tamam.
Ne atacağım la? <laughs> Amına koyayım, ben bunları yapamam ki.
Tamam. He. Tamam bu oyunu win almaya bak.
Karşı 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 düşünsün baba.
Şeyden sonra koyarız. O trolü yaptıktan sonra koyarız bunu. Bu partı kazanmanı. Obsidian niye aldın amına koyayım?
Karşıyı trolleyeceğim çünkü.
He.
Kanka hepimizi siktiler.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
<laughs>
Hepsini yok sen alamadın. İki sen alamışsın.
Bir tanesini alamadım. Kanka ben artık bir gap'iyim amına koyayım. <laughs> Bu benim hakkım yani. Kanka
Oğlum teksiz kırılmışsınız amına koyayım. Yapma yapma. Kanka atlar bak. Bedi var onun. Yapma. Yapma. Helal.
Makro olunca nasıl koyuyor amına koyayım.
Bela ananızı sikerim sizin ha. Salın benim bu zümrütlerimi ya. Bu oyunda hiç kardeşlik kalmamış. Eskiden biz birbirimize hep demir atardık. Ananı sikeyim.
Helal. Kaç.
Siktir git ama.
Heh. Sarıya yapabilirsin veya kırmızıya.
Kırmızıya yaparım herhalde.
Hayır. Mal amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
O da çıktı amına koyayım.
Tam tek bu mal kaldı. Aşağı at.
Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil.
Helal. Tamam.
Git amına.
Bunların base'ini gerçi zümrüt toplamam lazım.
Hepimiz kardeşiz. Irkçılık yapmayın. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Nereden geldi o?
Hayattan geldi. Ben gideyim.
Oğlum yolda durma durma. Aa, bir tane attı. Sarı atıyor. Yan şeyden elmastan. Aa bak.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Piç orospu çocuğu.
Ayıp değil mi lan? Şuradan kanka bir. Şunları alayım da kanka. Kanka aslında şuradaki diamond'a var ya, yavaş yolla gitsem.
Kanka bir elmasa bak da öbür taraftaki elmasa. Lan gene atmasın. Lan bak bir lan.
Kanka buradan gideyim kırmızı. <laughs>
Yok yok. Zaten sarıyla kırmızı dolaşacak.
Uy, demir madeni. Biz hiç P bas. Orospu çocuklar. Neyse ortaya gideyim, biraz diamond toplayayım. Sü. Tamam oğlum, elmas tamam.
Aha güzel. Tamam ortalığı biraz iyi dur. Tamam süper süper. Kanka ölme.
Oğlum ben.
Tamam süper. Tamam. Şu anda yeterli şeydesin herhalde. Bir baksana. Envanterine bir saniye bak.
Ananı siktim senin.
Helal. Kanka öleceksin.
Ya ben ölür müyüm ya?
Helal. Gap ye gap ye.
Kanka bir sakin olur musun lütfen ya?
<laughs> Aptal aptal aptalsın sen.
Sensin o. Sensin o kardeşim.